Çok bilgili bir insanım.
Üniversite öğrencisiyim, Ne işim var burada?
Sada yağı koy üstüne.
Okul okumuyor.
Olsa ne yarayacak ki, alamıyor zaten.
Evet. En güzel ciğer nerede yapılır? Abi çok sıcak ya. Dostlar Urfa'dan selamlar. Şanlıurfa'da diyorlar. Bazen halk arasında kısa olarak Urfa'da biliniyor. Abi şimdi kardeşim kolay gelsin. Can can. İyi çalışıyorsun. Şimdi dostlar Şanlıurfa Türkiye'nin en kalabalık 8. şehri. Abi 2020 sayımlarına göre nüfus 2 milyon 116 bine yakın abi. Kalabalık bir şehir. Şöyle gezdirelim. Saat şu anda 18.35 civarı. Neredeyiz? Tarihi bir yerdeyiz. Aslında Urfa'nın çarşısı burası, tarihi bir yer. Geziyoruz. Burada bir ciğer yemeye gideceğiz. Tak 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 tak. Ceviz 60 TL. Kolay gelsin abi. Karışık var.
Ha abi sucuk var, köy yaptı.
Ağaç altı var. Ne güzel.
Üzümlü abi.
Ne haber kardeş? Nasılsın?
İyidir abi, sen nasılsın?
Sağ ol delikanlı. Bunlar nereden geliyor böyle?
Abi bunlar Gölpiyar köyünden geliyor.
Görpiyar köyünden geliyor.
Aynen.
Doğal yani.
Aynen.
Vay benim kardeşim. Başka ne satıyorsun? Ayzallah.
Şöyle çekçekler var abi.
Çekçekler.
Aynen.
Onu un olduğu zaman kesme mi oluyordu? İçine un girdiği zaman.
Aynen şey burgul.
Bulgur girdiği zaman.
Aynen.
Vay benim kardeşim. Bu arada ezan okunuyor. Hemen radyoyu ne yapıyoruz? Kapatıyoruz.
Radyoyu kapatalım.
Evet. İsim ne senin?
Fatih.
Fatih. Bize bunları tanıt bakalım Fatih. Ne var ne yok. Şu çerezleri. Müşteri de geldi bu arada. Evet. Evet kardeşim buyur. Evet.
Abi bu süper karışım, atom karışım.
Bu karışık çerez. Evet. 170 TL.
İçinde fıstık, badem, fındık, kaju.
Evet. Güzel. Tamam.
Bu süper karışık, ceviz, üzüm, badem, fındık.
Süper kardeşim. Bunlar var.
Bu da ucuz karışık abi.
Ucuz.
İçinde her şey var.
Bu da bize göre.
Ha.
Yani biz gariban insanlarız ya dostlar. Bu da bize göre. Yani biz çerez aldık bundan alırız. Peki Fatih.
Bunlar da fıstıklarımız.
Burada da Siirt. Siirt.
Siirt var.
Antep fıstığı.
220 lira.
Evet 200. Fatih. Şimdi neydi isim?
Fatih.
Fatih. Doğru söylemişim ya.
Aynen.
Allah Allah. Peki kardeşim benim Fatih. Şimdi bu biraz pahalı gibi. Bu zamlar ne zaman oldu? Bu şeyden sonra mı? Yeni mi zamlar oldu?
Aynen yeni zamlar oldu abi. Bir ay yetmedi yani.
Eskiden ne kadar? Allah Allah.
Aynen abi, bir ay önce bu 100 liraydı.
100 liraydı 250 TL oldu.
Aynen. Aynen abi.
Allah Allah.
Çok. Abi bunlar 100 liraydı, 120 liraydı.
Evet.
Çok yükseldi yani. Bir kereden yükseldi.
Şimdi dostlar, evet Fatih kardeşimize sohbet ediyoruz çerez üzerine. Şimdi bir ay önce diyor ki 100 liraydı. 150 falan TL'ydi diyor. O zaman bunları yiyebiliyorduk ama şimdi yiyemeyeceğiz. Peki çok pahalı olduğu için yani pahalandı bunlar.
Çok pahalı oldu abi.
Üniversite ne zaman? Bitti mi?
Yok, son sene var.
Son sene. Ne okuyorsun?
Lise sayısal mı?
Ha, şeye gireceksin, sınava gireceksin. Ne diyorsun? İsim neydi bu arada? Yusuf kardeşim. Ne diyorsun bu satışlar? Yani bir iki ay önce şey diyordu, 150 falan biraz pahalandı, alabiliyor muyuz yine? Ama çok faydalı değil mi bunun?
Faydalı da. <laughs> Olsa ne yarayacak ki, alamıyor zaten.
Evet.
Bizde şey var mı ya, kabuklu badem var mı?
Ha.
Yok ya.
Yok mu? Bir gün olur inşallah. Eyvallah. Fatih teşekkür ediyorum. Neredeyiz? Unutma neredeyiz? Fatih teşekkür ediyorum. Var mı okul falan?
Okul okumuyorum.
Niye?
Çalışıyorum. Okulla benim bir ilgim yok.
Allah Allah.
Aynen.
Ama dostlar şimdi şöyle bir şey. Zengin olmak için okul okunmaz. Değil mi?
Bilmiyorum.
Yani zengin olmak için okul okunmaz. Zengin olmak için ticaret yapılır. Sen de zaten ticaret yapıyorsun.
Ticaretin babası burada.
Ticaretin babası burada. Peki ne yapabiliriz? Kendimizi geliştirebiliriz değil mi?
Aynen.
Kitap okuyabiliriz, araştırabiliriz değil mi?
Aynen.
Bu şekilde de kendini geliştirebiliriz.
Kitap okurum, şey yaparım yani. Ben çok bilgili bir insanım yani.
Eyvallah. Kendine iyi bak.
Ben de Allah'a emanet.
Görüşürüz. Sağ ol Fatih. Sağ olasın.
Neredeyiz?
Neredeyiz? Evet. Kolay gelsin abi. Evet arkadaşlar. Kalabalık bir ortam. Güzel. Hava güzel, böyle sakinlik var. Çok güzel bir hava. Türkiye'nin en kalabalık 8. şehri. Neresiydi? Şanlıurfa. Ya selamünaleyküm. Biz bu ciğer yemeye gidecektik kardeşim. Nerede bu ciğer? En güzel ciğer nerede yapılır? Şimdi Şanlıurfa'ya geldik. Ciğer yemeden gitmeyelim. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar seçmeli.
İsmeti Haşimiye'de yenilir ciğer.
Haşimiye'de.
Evet.
Haşimiye meydanı mı diyorlar? Ne diyorlar?
Evet.
Nerede abi?
Haşimiye.
Aşağıda mı?
Evet, burada oluyor. İsmeti tabii ki.
Güzel yapıyorlar mı abi? Ciğer falan.
Urfa'nın zaten Urfa'ya meşhur zaten ciğeri.
Urfa değil mi?
Tabii ki.
Burada mısınız abi?
Evet.
Ne işle meşgulsünüz abi?
İsmi kepçe operatörü.
Operatörü.
Evet.
Güzel. Kepçe operatörü deyip de geçmemek lazım. Sen ne diyorsun?
Ben fırıncıyım. Ben fırıncıyım.
Fırıncı. Abi bu da güzel. Sen abi?
Bu da serbest meslek.
Serbest en güzel meslek abi. Serbest meslek. Sevdiğim meslek serbest meslek abi. Niye? Çünkü karışanı yok abi. Takıl abi. Neredeydi bu ciğer nerede?
Ciğer tam köşe başına yetişin tam karşıda.
Sağ tarafta değil mi?
Evet. İsmeti köşeye yetişi zaman İsmeti koklayın zaten kendisi size çekiyor.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Kanalı Osman abi tamam.
Osman abi var, Osman abi.
Kanal ismi neydi abi?
He? Neredeyiz?
Bravo. İnsanlar oturmuş ciğer yiyorlar. Şanlıurfa'ya gelip de ciğer yemek olmaz. Güzel. Vay benim kardeşim nasılsın? Adam hemen tanıdı ya. Ne var ne yok? Şimdi dostum selamünaleyküm. Sabah gitti geldik. Merhaba kardeşim. Nasılsın baba? Merhaba kardeşim. Merhaba.
Merhaba abi.
Usta mı?
Yok abi, alay etmesin.
Niye?
Abi usta dere çekilmiyor. Ben üniversite öğrencisiyim. Ne işim var burada? Bakma yardıma gelmiş abi ya.
Olsun abi öyle deme ya.
Yok abi yok.
Usta olmak büyük nimet değil mi ya?
Memur olacak abi, memur var.
Şimdi kardeşim güzel insanlar burada oturmuşlar.
Aynen.
Ciğer yiyorlar abi.
Sabah geldin.
Şahane. Sabah biz geldik peki. Bak biz sabah dostlar biz sabah geldik ama kahvaltı geç yaptığımız için abi yiyemeyiz ama şimdi Şanlıurfa'ya gelip de ciğer yemek olmaz.
Aynen. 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 Olmaz olmaz.
Şimdi kardeşim ciğer... Merhaba kardeşim. Nasıl baba, işler nasıl?
İyidir, sağ ol abi.
Güzel. Şimdi buraya geleceğiz, ciğer yiyeceğiz.
Aynen.
O ciğere puan vereceğiz. Selamünaleyküm abi. Hayırlı işler. Abi şöyle ciğerlerimiz var bakın. Burada abi.
Biberler var. Ustalar burada yapıyorlar. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Ciğer abi, vallahi ciğer yemeden olmaz. Evet dostlar, görüyor musunuz? Ciğerler orada abi. Selamünaleyküm gençler, kolay gelsin.
Aleykümselam abi.
Dünyanın en güzel işini yapıyorsunuz.
Millete hizmet.
Dünya, millete hizmet abi, bundan daha güzel iş olur mu?
Aynen, aynen, aynen.
Şahane. Ustam siz mi buraya bakıyorsunuz?
Evet.
Evet. Şimdi selamünaleyküm bu arada.
Aleykümselam abi.
Urfa'dayız, Şanlıurfa'dayız.
Evet.
Nüfus 2 milyon 116 bine yakın bir nüfusu var Şanlıurfa'nın, değil mi abi?
Evet, aynen, aynen.
Türkiye'nin 8. kalabalık şehri.
Aynen.
Doğru mu? O da güzel.
Aynen.
Eyvallah. Peki ustacığım, ciğerler nereden geliyor?
Ciğerler kesimden gelir, el balık kurumundan gelir. Bize günlük ciğer kesim gelir.
Günlük ciğer geliyor değil mi abi?
Evet, tabii, aynen.
Ne ciğeri bunlar abi genelde?
Bunda kuzu ciğeri var, dana ciğeri var, süt danası.
Kuzu ciğeri, dana ciğeri.
Evet.
Şimdi sen bu kardeşine bir ciğer ayarla. Kalabalık olduğu için demek ki nedir? Burada bir ciğer var.
Ha, millet lezzeti biliyor, tadını biliyor.
Ciğer lezzeti var. Peki biz...
Nerede yiyeceğini biliyor.
Evet, güzel.
Evet.
Soğanımız burada, ciğerimiz de burada. Ve yeşillik de burada abi. Soğanımız var. Peki burada limon az abi. Limon az. Niye? Abi bu limon yetmez. Limon az abi. Ciğer tamam. Ayran, soğan. Babacığım biraz limon getirir misin? Limonumuz az.
Tabii.
Eyvallah.
Sana ben dürüm yapacağım.
Dürüm mü?
Aynen.
Yok. Nasıl?
Sana güzel bir dürüm yapacağım.
Yap bakalım ya. Bana güzel bir dürüm yapacak.
Evet.
Evet dostlar. Şimdi kardeş isim neydi babacığım?
Mehmet Savaş.
Mehmet Savaş. Savaşıyorsun. Güzel. Şimdi Mehmet Savaş dedi ki abi bir dürüm yapayım sana.
Soğan.
Yap babacığım bakalım. Evet.
Her şey giriyor.
Mehmet Savaş hangi üniversite? Hangi üniversiteye gidiyorsun? Okul falan var. Bir okul tipi var sanki.
Aynen.
Dostlar merhaba.
Ya abi bu döner güzeldir yani ciğer böbrek. Yani Hacı Usta gelin. Kiler.
Yiyoruz lan burada işte. Şimdi burada yiyoruz yani. <laughs> Burada yiyelim bakalım. Evet. Yap bakayım kardeşim. Eyvallah. Kaçta işbaşı yapıyorsun?
İkide yapıyorum, ikide bırakıyorum.
Evet, evet dostlar. Şimdi kardeşimiz dürüm yaparken biraz sohbet ediyoruz. Nasıl, memnun musun baba buradan?
Yani memnunuz abi işimiz.
Memnunsun değil mi?
Aynen.
Maaş falan nasıl, iyi değil mi?
İyi yani.
İyi ya. Satışlar iyi olunca <laughs> şeyi de iyi veriyorlar.
Kurtarıyor. Aynen. Kurtarıyor yani.
Evet. Eyvallah kardeşim. Evet. Şöyle bir dürüm yaptı. Vay benim kardeşim, sağ ol. Kardeşim çok teşekkür ediyorum.
Gel abim benim.
Evet.
Gel, gel, gel. Ciğere gel.
Eline koluna sağlık. Şanlıurfa'ya gelirken yani ciğer yememek olmaz. Deneyeceğiz baba. Fena değil, güzel. Şöyle bir ayran getirdiler. Ayran da güzel. Şanlıurfa'ya gelirken Haşimiye Meydanı'na geleceksin.
Nasıl, beğendin mi?
Güzel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsın?
Kanalımızı öğrenebilir miyim?
Neredeyiz? Künefenin ham maddesi nedir abi?
Kadayıf.
Kadayıf.
Kadayıftır, tereyağıdır.
Şu. Evet.
Anlatabildim mi? Pekmezdir kızarması için.
Tamam.
Bunu tepsiye sürüyoruz, yağlıyoruz.
Evet. Ustamız, bir ustamız da burada.
Evet. Evet bak.
Tamam.
Kadayıfı döşenmiş.
Tamam, güzel.
Evet, peynirini seriyoruz. Sonra üstünü kapatıyoruz.
Peynirli, güzel. Tamam.
Evet. Ocağa gönderiyoruz. İki yüzlü, yüzlü çevirmeli.
Evet. Tamam.
Güzelce ne?
Güzelce ne yapıyorsun?
Evet, bir kızarıyor, çıtır çıtır.
Bunun evet.
Afiyetle
Afiyetle yiyoruz. Şimdi burada abiler de geliyor. Şimdi dostlar abi dedi ki en sevdiğim şey dedi ki tereyağı dedi. Bak bu aleykümselam hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Bu iyi bir şey.
Evet.
Şimdi bu ne kadar abi böyle bir şey? Bir porsiyon, bu bir porsiyon mu?
100 lira abi.
Yok herhalde.
Bir tepsi.
Bu bir tepsi. Bir porsiyonu ne kadar abi?
Bir tepsi. 25 lira.
25 lira. O ufak daha şey oluyor galiba değil mi?
Evet.
Ne abi o tahin mi? Onu ben...
O şey pekmezle tereyağı.
Usta kaç dakikada pişiyor bu künefeler?
10 dakika pişti.
5 dakika 10 dakika. Abi kolay değil ya. Yemin ediyorum var ya. Abi çok sıcak ya. Vallahi çok sıcak ya.
Verme ya.
Vallahi gelin bize bir şey mi geldi?
Kardeş, ben bir porsiyon söylemişim. Bir buçuk tepsi. Ha, onun parasına vermişim, sada yağı koy üstüne. Eksik olursa orada çekme gelen.
Tereyağı. Tereyağı abi. Abi tereyağı.
Cugara bitedim, merak etme. O şey cugara. Yalnız bak söyledim ha, sahibine de söyledim. Dedim biliyorum.
Abi künefeyi gördü sigarayı bıraktı ya.
He?
Ne yaptı? Sigarayı bıraktın mı? Künefeyi gördün.
Ne yapayım ya?
He?
Oğlum bunu da al.
<laughs> Helal olsun.
Ahmet yeter.
Ustam kolay gelsin. Teşekkür ettik.
Bu kaçıncı kanal?
Vallahi sıcak. Neredeyiz kanalı? Dostlar sıcak ya. Vallahi çok sıcak. Allah yardımcılar olsun.
Pır gelme gelme.
Ne güzel öğretmen gelme yani. Kürtçe çok sıcak alanda.
<laughs> Gelme.
Abi adamlar öğretiyorlar ya. Allah razı olsun. Tereyağlı olduğu için büyük nimet. Kolay gelsin. Bekliyorum. Bak notu vereceğim. Bekliyorum. Lezzetli görünüyor. Böyle bir dondurma. Abi nefis. Gerçekten çok güzel. Dondurma da geldi. Çayımız da geldi.